Geçtiğimiz Ramazan Bayramı Safranbolu'da coşkuyla kutlandı. Ee, çok şükür hiçbir e, aksamaya sebebiyet vermeksizin hem belediyecilik açısından hem güvenlik açısından e, şehrimiz huzurlu bir bayram geçirdi. E, yaklaşık yüz bine yakın misafirimiz şehrimizi ziyaret etmiş olmasına rağmen e, ciddi bir sıkıntı e, yaşanmadı bu üç günlük süre içerisinde. Bütün iş yerlerimiz hemen hemen dolu bir sezon geçirdi, bir bayram sezonu geçirdi. Ee, tabii bunda İstanbul'da yapmış olduğumuz tanıtımların, e, Türkiye'nin değişik yerlerinde yapmış olduğumuz fuar ziyaretlerinin, gazete, televizyon ve diğer medya araçlarında yapmış olduğumuz tanıtımların büyük etkisi var. Ee, gelen misafirlerimiz de şehrimizden oldukça memnun ayrıldılar. Yine e, belediye hizmetleri açısından da e, gerek temizlik ekiplerimiz, gerek e, mezarlıklardaki e, park bahçeler ekiplerimiz, ulaşım, e, diğer hizmetlerimiz e, tam ve zamanında yapıldı, yetiştirildi. E, yine Ramazan'da biz e, e, Hıdırlık Tepesi'nde bir geleneği, Safranbolu geleneğini canlandırdık ve bayram namazını Hıdırlık Tepesi'nde halkımızla beraber geldik, kıldık. Geçmişte olduğu gibi e, aynı şek, aynı coşkuyla orada bayram namazını kıldık. E, yine asma altında, aşağı çarşıda asma altında halkımızla bayramlaşma, bayramlaştık. E, bütün halkımız orada bayramda bizimle beraberdi. Gayet güzel bir bayramlaşma törenleri yaşadık. İnşallah e, Safranbolu artık e, sadece bayramlarda değil, diğer sezonlarda, diğer günlerde de e, güzelliğini, doluluğunu e, yaşayan bir kent halinde. E, önümüzdeki günlerde festivalimiz var. E, İnşallah festivalde de e, aynı coşkuyu tekrar yakalayacağız. E, bu sene festivalimizin ana teması Safranbolu ahşap kültürü. E, bizim için ahşap yapı malzemesinin ötesinde belki de sıcaklığımızın bir yansıması, belki de e, insanların birebir özdeşleştiği, yıllar boyunca elini sürdüğü, e, adeta evinin e, bir köşesinden ziyade evin bir parçası haline geliyor. İşte bunu, bu sıcaklığı e, yaşayabilmek e, ve tekrar ahşabın farkında varabilmek için inşallah bu festivalde ahşapı önceleyeceğiz ve onun değerini e, algılamaya çalışacağız. Şunu ifade edeyim özellikle, e, Mesela şimdi aynı ahşaplar, aynı ağaçlar tekrar kesiliyor. Eğer e, bugün kestiğimiz ağaçlara, bugün kullandığımız ağaçlara e, koruyucu madde sürmez isek, e, verniğini e, kullanmaz isek üç sene sonra, beş sene sonra ya bir tarafa yamuluyor ya da e, e, kurt yiyip çürümeye başlıyor. Ama geleneksel Safranbolu evlerinde kullanılan ahşaplar yüz yıl boyunca orada duruyor. Belki yüz yıldan fazla süreçte duruyor. Ama ne kurt işliyor ne bir tarafa yamuluyor. Ee, bunun bir tekniği var, öyle anlaşılıyor. İşte bu tekniği festival süresince tartışacağız. Geçmişte bu ahşabı nasıl e, işlenilmiş, evlerimize nasıl yapı maddesi olarak kullanılmış, malzemesi olarak kullanılmış. Bugün bu e, kaliteyi niçin yakalayamıyoruz? Arasındaki farkları gerek bilimsel gerekse geleneksel ustalarımız tarafından e, neler yapıldığını anlatılacak. İşte bunlar ortaya çıkarılacak, paylaşılacak. Ben festival etkinliklerine daha şimdiden tüm halkımızı davet ediyorum. E, festivale dair kimin bir düşüncesi varsa bu düşünceyi de e, gelip bizimle paylaşmasını, hazırlıklar süreci devam ederken paylaşmasını ve e, festivale halkımızın e, hazırlık aşamasında katılımını beklediğimi ifade etmek istiyorum. E, İnşallah yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç Eylül tarihleri Safranbolu için e, Altın Safran Belgesel Film Günleri, festival günleri olacak diye düşünüyorum. Şimdi e, önümüzdeki günlerde Şangay Turizm Fuarı var. Sayın Bakanımızdan bu konuda destek aldık. E, valimizle, e, İl Kültür Müdürümüzle beraber bunun peşindeyiz. İnşallah Şangay Turizm Fuarı'nda Safranbolu temsil edilecek. Yine önümüzdeki günlerde yurt içi fuarlardan e, yeni fuar çalışmalarından birisi olan Kayseri Turizm Fuarı'nda Safranbolu temsil edilecek. Yine önümüzdeki geçmiş e, bir buçuk ay boyunca, hatta yaz boyunca e, İstanbul'da Bağdat Caddesi'nde caddenin hemen hemen her köşesinde Safranbolu'nun tanıtımına dair afişler, pankartlar, e, billboardlar astırmıştık. Buna devam edeceğiz yine. İstanbul'un değişik yerlerinde bu tür reklam ve tanıtım faaliyetlerimiz devam edecek. Yine e, pek yakında Zaman Gazetesi'nin eki olarak e, Safranbolu eki tüm Türkiye'ye dağıtılacak. E, tanıtım anlamında, şehrimizin tanıtım anlamında. İnşallah yine e, belirli fuarları artık standart belirleyeceğiz. Mesela Arap dünyası için e, bir fuarı, işte Avrupa için bir fuarı, Uzak Doğu için bir fuarı belirleyip bu fuara her yıl katılmaya çalışacağız. Mesela e, Türkiye için Emit Turizm Fuarı artık standartlaştı. Her zaman Emit Turizm Fuarı'nda Safranbolu yer alıyor. Büyük bir ölçekte yer alıyor.
Buna benzer ölçekli olarak işte Arap dünyasında bir fuarı hangisi olacaksa bunu hep beraber oturup karar vereceğiz. Yine Avrupa için bir pazar niteliği teşkil eden bir fuarı, e, Uzak Doğu için dediğim gibi ya Tokyo Turizm Fuarı'nı ya Şangay Turizm Fuarı'nı ya Singapur Turizm Fuarı'nı belirleyip burada belli yerlerde, sabit yerlerde Safranbolu'nun her yıl temsil edilmesini sağlamamız lazım. Bunlarla ilgili karar alacağız inşallah. Yine e, Türkiye'nin değişik yerlerindeki e, fuarlarda da Safranbolu'yu temsil ederek turizm anlamında turizmcilerimizle beraber el ele buralarda Safranbolu'nun tanıtım anlamında direkt mesajlarla, işte efendim ajanslarla, turizm ajanslarıyla e, ve turizmcilerle, profesyonel turizmcilerle bir araya getirmeyi e, çalışmasını yapıyoruz. Bunda devam edeceğiz inşallah. Bundan sonra daha program, planlı, programlı bir şekilde devam edecek. Yine e, şu bir gerçek. Elinizdeki malı iyi pazarlayabilirseniz e, neticeye ermeniz mümkün. Yani biz değerlerimizi pazara koymamız lazım. Pazara çıkartmamız lazım. E, çıkarttığımız ürünün de kalitesine güvenmemiz lazım. E, buraya gelen turist eğer e, memnun olarak ayrılırsa dediğim gibi bire bir ya da bire iki geriye gönderir. Ama buraya gelen turist memnunsuz bir şekilde ayrılırsa bu sekiz tane turistin buraya gelmesine e, mani oluyor. Yani bu istatistiklerle belirlenmiş durumda. E, tavsiye edilen bire bir ya da bire ikidir. Ama aleyhte e, yapılan propaganda, mani olma konusu bire sekizdir minimum. Turizmde bu böyledir. Onun için biz buraya gelen e, turistlerimizi, misafirlerimizi getirmeye büyük kaynaklar harcıyoruz. Ama buradan geriye giderken memnuniyetini e, artırmak bizim belediyemizin elinde değil. Bunun memnuniyetini artırmak ya da memnuniyetini oluşturmak turizmcimizin elinde. Bu anlamda da gerek SAKEM'le gerek valiliğimizle inşallah çalışmalar yaparak e, Safranbolu'ya gelen turistin memnun olarak ayrılmasını temin etmek amacıyla bir dizi eğitim çalışmaları yapmamız lazım. Bizi düzenleme çalışmalarımızı yapmamız lazım. Ben açıkçası aklımda ne yapacağımı biliyorum. Ne yapmam gerektiğini de biliyorum. Bu fikirlerimi esnaf odasıyla, turizm dernekleriyle paylaşarak inşallah ileride Safranbolu'yu bir külli olarak ele alıp bu dediğim çalışmaları inşallah yürütmeyi hedeflemekteyim. Bunlar için projelerimiz hazır. İnşallah düğmeye basıp proje ortaklarımızla, esnaf odasıyla, turizmci derneklerimizle ve diğer turizmcilerimize, birebir turizmcilerimize paylaşarak bunu el birliği içerisinde inşallah yapmayı hedeflemekteyim.